Herkese merhaba arkadaşlar. Sahra anne ve babasını birbirine yakınlaştırıyor. Hira'nın Orhun'a bakışları da düşünceleri de değişti. Orhun hayalini kurduğu, çok sevdiği karısı ve küçük kızı Sahra ile balık tutuyor. Umarım Orhun yakında Sahra'nın babası olduğunu ve Hira'nın Yekta ile evliliğinin sahte olduğunu öğrenir. Orhun, Sahra ve Hira adeta mutlu bir aile tablosu çiziyor. Bu güzel aile için yorumlarınıza binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Orhun, Hira ile ilgilenmek için tüm işlerini iptal etmişti. Orhun bugünden sonra Sahra'nın mutluluk listesinde yazanları gerçekleştirmeye başlayacak. Hira, Orhun'un Sahra'ya olan davranışlarını dikkatle izliyor olacak. Yılan Zerrin, Hira'nın herkesten gizlediği karanlık bir yönü olduğunu düşünüyor. Yılan Zerrin bir dedektif tuttu ve Hira hakkında araştırma yapmasını istedi. Hira, Zerrin'e Sahra'nın yaşının 4 olduğunu söyledi. Yakında Zerrin'in tuttuğu özel dedektif Sahra'nın doğum kayıtlarını ortaya çıkaracak. Zerrin Hira ve Orhun'u birbirinden uzaklaştırmak istiyordu. Anlaşılan Yılan Zerrin, Orhun ve Hira arasında asla kopmayacak bir bağ olduğunu öğrenecek. Zerrin'in öğrendikleri elbette Yılan Zerrin'i mutlu etmeyecek. Afife cadısından sonra bir de Yılan Zerrin Hira'ya zarar vermesin. Hira Orhun'a mutlaka güvensin ve tüm gerçekleri bir çırpıda anlatsın. Aksi halde Hira ve Sahra yeniden tehlikede olacak. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Diğer tarafta Afife cadısı Orhun'un Hira'nın hasta olmadığını öğrendikten sonra Hira'dan uzaklaşacağını düşünüyordu. Afife Orhun'un sürekli olarak Hira'nın yanında görmekten hiç hoşlanmayacak. Afife Orhun'un evli bir kadının yanında olmasının doğru olmadığını ve bu durumun Demirhanlı ailesine zarar vereceğini söyleyecek. Orhun ise her şeyi evinden uzakta olan ve küçük yaşta birçok zorluk yaşayan Sahra için yaptığını söyleyecek. Aldığım bilgiye göre Zerrin, Sahra'nın Orhun'un kızı olduğunu öğrendikten sonra bir kötülük yapacak. Zerrin Hira'nın Sahra'yı kullanıp daha iyi şartlarda yaşamak yerine konakta hizmetçilik yapmasına bir anlam veremeyecek. Zerrin yakında Afife'nin Hira'nın kürtaj emrini vermiş olduğunu da düşünecek. Zerrin Afife'nin Sahra'yı asla kabul etmeyeceğini anlayacak. Maalesef canı yanan ve gözyaşı döken yine masum Hira'mız olacak.